Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Arda Güler kariyerimize kaldığımız yerden aylar sonra tam olarak yedinci bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlarsanız en son nerede kalmıştık diyeceğim ama gerçekten ben de hatırlamıyorum nerede kaldığımızı. Yani o kadar çok uzun süre oldu ki en son ligde Real Betis'i yenmişiz. Sıradaki maçımız Union Berlin'le. Bakalım Union Berlin karşısında neler yapacağız arkadaşlar, hiçbir fikrim yok. Ee, bu arada videoya geçmeden önce alt taraftan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmına da fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Görüyorsunuz Ancelotti bize ilk on birsin Arda'cım diyor. Seni ilk on bir oynatacağız diyor. Biliyorsunuz arkadaşlar yeni dedikodular çıktı. Arda Güler kiralık olarak başka takıma gitmek istediğini yönetime bildirmiş diye duydum. Ancelotti de süre vermediğinden mütevellit Arda Güler'den özür dilemiş vesaire vesaire, böyle haberler var. Şimdi e, antrenmana çıkmayacağım, zaten takıma da küsüz. E, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yorgunuz zaten. Maçlara böyle altmışıncı dakikada vesaire çıkacaktık maçlardan demiştik. Şimdi bakalım. Mükemmel maç başlıyor. Ben de kulaklığımı takayım bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Şampiyonlar Ligi'nde Union Berlin karşısında maça çıkacağız. Ee, şampiyon olmak istiyorduk. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde de bakalım hayırlısıyla sezonu geçirmek istiyoruz. Haydi bakalım, maç başlıyor. Şöyle bir ara pası Tchouaméni'den geçmiyor top. Toplar bize galiba bugün yine geçmeyecek. Arda önü bomboş, istedi, Immobile verdi. Arda Güler iğrenç vurdu. Arda topun altına girmeyi başaramadı. Dakika on altı. Haydi bakalım. Şimdi istedik topu bu arada. Valverde, Immobile, aldık topu. Arda verdi pasını. Tekrar istedim. Arda, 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 kaleci Ronno. Arda şut deniyor bu sıralar. Şöyle bir gelişine. Rönnow kurtarıyor topu. Kamera açısı biraz arkadaşlar değişik olmuş olabilir. Kamerayı tam olarak ayarlayamadım. İkinci monitörü aldım arkadaşlar. Onun içinde bir hayırlı olsun alırız. Ee, çift monitör yaptım. Bundan sonra bu şekilde olacak. Yayınlara da başlarız yakında diye düşünüyorum. Tchouaméni aldık. Arda Güler attı çalımı, verdi pasını. Immobile mi? Aynen öyle. Aç ortayı Immobile. Immobile açtı ortayı. Arda vurdu. Bu arada defansın bize bir müdahalesi var. Hakem devam dedi. Arda kaptı topu. Orada kim var? Vinicius Junior. Vinicius Junior.
Arda gerçekten aldı at dedi Vinicius Junior'a. Vinicius da acımıyor. Köşeye direkt bıraktı topu. Golünü atıyor Vinicius. Arda Güler orada acaba asist aldı mı bilmiyorum ama orada asist almamız lazım bizim. Yine kaptık bu arada. Immobile. Bize kazandıramıyor topu Immobile. Arda giriyor içeri Arda. Arda, Arda, Arda vurmaya çalıştı. Defanstan sekti top. Arda Güler. Arda Güler. Kalktı yerden devam ediyor. Arda, kaleci Renault. Ve ilk yarı bir sıfır bitiyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İzleyip görelim. Taçmeni'den istedik topu. Arda Güler. Arda. Kenardan gidiyor Arda. Sıyrıldı Arda Güler. Verdi pasını. Bu arada faul var orada. Valverde çekip verirse pası müthiş olabilir. Arda vurdu Renault. Çok şut denedik ama bir türlü o istediğimiz golü atamadık. Açtık ortayı. Vinicius. Tekrardan korner. Şimdi daha güzel bir orta geldi. Vurun oğlum kafayı, vuramadılar. Vinicius aldı şimdi. Verdi pası. Arda. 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 Müthiş ara pas. Immobile. Immobile. Immobile direkt. Asistimiz yendi. Arda kaptı topu şimdi. Arda. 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 Tekrardan Arda Güler. Kötü vuruyor. Değişiklik isteyecek hocasından Arda. Çünkü çok yoruluyor. Yaşı yetmiyor belki bu dakikaları geçirmeye. Maçın geri kalanını simüle et diyoruz. bir sıfır kazanıyoruz. Galatasaray Kopenhag'a iki iki berabere kalmış. Zaten lideriz. Bir üç puan daha aldık. Liderliğimiz zaten garanti. Bakın ligde çok gerideyiz. Lig performansımız biraz kötü. Antrenmana çıkalım abi. Evet arkadaşlar, Real Madrid <clears throat> Villarreal karşısında Santiago Bernabéu'da maça çıkıyor. Arda Güler kadroda ilk on birde. Görmüş olduğunuz gibi yerler karlı. Niye karlı bilmiyorum artık. Bayağıdır da kar yağıyor ligde. Ayağımıza müdahaleyi yapıp aldılar topu vallahi direkt şak diye aldılar. Arda, Arda, Arda verdi pasını Modric. Modric'ten tekrar Arda. Arda Vinicius'a bir ara pası. Vinicius vursa belki gol olabilirdi. Arda. Arda. Bauman. Gol atamıyoruz ya.
Vur oğlum Valverde. Dakika onda asist yapıyoruz Valverde'ye. İşte görüyorsunuz Arda Güler. Valverde işte böyle kaç dedi. Offside'la alakası bile yok pozisyonun. İşte gol de bu şekilde geliyor. Valverde acımıyor, adeta yapıştırıyor kaleye. Ve dakika onda golü buluyoruz. Bravo Arda Güler, bravo takım. Şimdi keşke biz alsaydık. Immobile. Kötü vuruyor. Bauman'da top. İstedim topu. Arda. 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 Geçti Arda rakiplerini. Arda çekti topu. Arda Güler gidiyor. Arda Güler. Gol at gol atmak istiyorum. Vurduğum gol olsun benim ya. Verdi pasını. Alexander Arnold. Aldık topu. Arda direkt. Gerçekten yok artık. Pozisyon tekrarını görmek istiyorum. İşte görüyorsunuz. Arda Güler'in topu direkte patladı. Çok da güzel gol olacaktı ama sağlık olsun diyelim. Bana niye geri verdin ya direkt? Immobile. Immobile. Arda, Arda, Arda. <laughs> Ağlayacağım şimdi oturup ya. Aldım o topu. Şey kontrol. Arda. Arda demekten dilim damağım kurumuşken hala bir gol bulamadım Arda Güler'le. Gerçekten inanılmaz bir video oluyor. O istediğim o golü atamadım bir türlü. Hayırlısı bakalım, inşallah atarız. Arda Güler üç günde bir maça çıkıyor artık yorgun. Gerard Courtois, boşta kalan top yere mi? Golü de yedik. Atamayana patır kütür atarlar. Atamayana atarlar abicim. Bu futbolun bir yazısız kuralıdır. Ama ben inatla o topu isteyeceğim. İnat ettim. O golü atacağım. Arda Güler'i sakatladılar. Arda Güler'i sakatladılar. Yerden kalkabilmiş değil. Courtois son anda. Dik topu bana Courtois. Dik topu bana Courtois. Şimdi Courtois. Verdik Arda Güler'le pası. Immobile tekrardan biz oynadı. Arda tabi sakat da olması bir dezavantaj. Ne güzel bıraktı.
Çıkmayacağım. Sakatım ama çıkmayacağım. Ben o golü atmadan bu maçı bırakmam. Aldım şimdi Eder Militao'dan. Arda. Şöyle gördüm arayı. Immobile. Immobile'den Valverde. İstedim topu. Arda. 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 Arda Bowman inanılmaz tutuyor. Bowman arkadaşları böyle tebrik ediyor. Ah ya Rabbim ya Resulallah. Aa, topu bıraktım. Belki siz fark edersiniz. Atsana, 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 atsana. Bu gol kaçamaz. bir bir. bir bir bitiyor. Çok fazla gol kaçırdık. Sinirliyim. <coughs> Yapacak bir şey yok. Mallorca karşısında dinlenik bir şekilde doksan dakikaya hazır bir şekilde çıkıyoruz. Biliyorsunuz kadroda yoktuk. Son iki maçtır sakatız. Ve bakalım bu maç neler yapabileceğiz. Haydi bakalım Arda Güler gerçekten bu maç o kilidi kırıp hat-trick yapmak istiyor. Hem de bunu tüm içtenlikle istiyor. Arda topu aldığı gibi attı çalımı. Arda Güler. Arda Güler'e yapılan müdahale sonrası hiçbir şey yok. Karar devam. Arda attı çalımları. Arda ve gol! Arda Güler. İşte görüyorsunuz. Arda Güler. Hele şükür. Bu anı çok bekledi ya. Gerçekten şu anı çok bekledi. Kalecinin uzanamayacağı yere gönderdi. Arda Güler. Kaptık topu şimdi Vinicius. Vinicius. Arda. Arda Güler. İşte görüyorsunuz. Atamadık, atamadık. Hele şükür atıyoruz.
Şu ara pasından sonra aldığı gibi şutunu çekti ve golünü atıyor Arda Güler. Defans hattımız dikkatli. Vinicius. Immobile'den bir ara pası. Harika ara pas. Tam adrese teslim. Arda. Rajkovic. Ve ilk yarı iki sıfır Arda'nın golleriyle bitiyor. İşte Arda Güler'i görüyorsunuz. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Haydi bakalım ikinci yarıya. Vinicius. Immobile. Attı çalımlarını. Müthiş çalımlar bunlar. Arda verebilirse pası gol olurdu. Verebilirse pası gol olurdu. Ama pasımız geçmedi. Alexander Arnold bu arada topa harbi müthiş bir müdahale etti ama Militao. Gerçekten çok klas. Of of of. Aldı, at pası verdik. Niye vurdun ki? Pas istedim ya gülüm. Yine istedim bakın yine. Yine Arda Güler. Vinicius'la anlaşamadım. Vinicius'u gördüm orada ama atamadık. Dakika şöyle bir değişikliğimizi isterim. Top çıktığı gibi biz de maçtan çıkarız diyeceğim. Zaten top durduğu için Bellingham giriyor Arda Güler'in yerine. İşte iki gol attık. on ortalamayla oynadık. Güzel bir maç oynadık arkadaşlar. Şöyle hemen iki bir bitmiş maç bu arada. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla bu tarz Arda Güler kariyeri videoları için videoyu beğenip kanala abone olup videoyu beğenip kanala abone olup yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Alt tarafta Kick hesabım, Instagram hesabım, Twitter hesabım, her şey mevcut. Tüm sosyal medya hesaplarım. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız dediklerimi yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.